Arkadaşlar yeni bir videodan, yeni bir maçtan hepinize merhabalar. Bugün Beşiktaş Antalyaspor karşılaşmasını izleyeceğiz. Beşiktaş Fener maçında Orkun'un yaptığı büyük hatayla birlikte Beşiktaş önemli ölçüde geri düşmüş, hatta skoru kaybetmişti. Bu maç o yüzden Beşiktaş bence sarılacaktır diye düşünüyorum. Rafa Silva yok. Orkun zaten cezalı da Rafa Silva yok, sakat Beşiktaş'ta. Rafa Silva'nın yeri dolacak mı? Bakalım. Ailemizden yorumları alalım, ardından maçımıza geçelim. Sizler de videoyu izleyip beğendikten sonra kanala abone olup bildirimleri açarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz de kanalımıza katılabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Herkese iyi akşamlar. Beşiktaş da tıpkı Trabzonspor gibi yani sezona başlarken farklı şeyler umut ediyordu ama iyi bir takım olamadı. Biz geçen hafta Galatasaray'dan bir puan aldık. Herkes şöyle takım böyle takım dedi ama bu akşam Kantar'a çıktık. İşin öyle olmadığını gördük yani. Bizim hani takımın devamlılığı yok. Bir maç iyi oynayabiliyorsun, bir dahaki maç kötü oynayabiliyorsun yani. Onun için Beşiktaş da yaptığı transferlere rağmen bu sezonda sezona iyi başlayamadı. Geçen haftaki iki sıfır önde olmasına rağmen bireysel hatadan dolayı Fenerbahçe sahasında üç iki mağlup oldu. Beşiktaş'ın eksiklikleri var ama sonuçta Beşiktaş Beşiktaş bu maçı yenebilir. Yani ben öyle düşünüyorum. Antalyaspor da yani biraz kötü durumda olduğu için o da mücadeleyi bırakmayacaktır büyük ihtimalle. Bakalım ne olur yani izleyip göreceğiz. İki takıma da başarılar diliyorum.
Herkese iyi akşamlar. Beşiktaş Antalyaspor maçı izleyeceğiz. Maç Antalya'da. Beşiktaş evinde Fenerbahçe'yi üç kaybetti. Burada puan alır diye düşünüyorum. Yani iki takıma da yani başarılar diliyorum.
Herkese iyi akşamlar. İyi olan kazansın, hak eden kazansın diyorum. Bir de zevkli bir maç olsun. Trabzon maçının ardından o çok sıkıcı ve üzün, üzütücüydü. Hak eden kazansın diyorum.
Sesini alsana. Gol.
Arkadaşlar
Gol.
Var.
gol.
Gol. Bravo.
Vay ki ne vay. Defansa çarpan top gol oldu. Yorumu bitirdim, oturdum. Kumandalan bastım, gol oldu.
Al.
Daha çok basayım değil mi? <laughs> Vay be. Tammy Abraham mı attı o golü? Yani Abraham'ın çektiği şut arkadaşlar e, Antalya savunmasından sekti ve ardından kaleci kontrapiyada kaldı.
Abraham'a.
Beşiktaş böylelikle Antalyaspor karşısında deplasmanda bir sıfır önde arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi ilk yarı golle başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. El Bilal Toure çizgiden içeriye çevirmek istediği korner.
Korner.
Aha.
Bak vur gelişine de alana. Kimdir o ya?
Kim? Cengiz mi vurmadı?
Cengiz.
Çerni'de kaldı. Korner ardından güzel pozisyon yakaladı Beşiktaş.
Abi Beşiktaş'a ne oldu ya?
Beşiktaş ortayı kesti.
Değil.
Direkt. Ulan goldü lan. Cengiz'in ortası.
Ama kaleci de vurmuş ona zannedersin.
Bilal Toure'nin kafası kaleciden sonra direkte patladı.
Aa, kaleci vurmuş.
Cengiz'den Çerni'ye. Çerni. Çerni vurdu, out.
Ya sen.
Cengiz de sağdan geliyor Beşiktaş. Cengiz.
Arkadaşına verdi, aldı tekrar şutu. Ama biraz güçsüzdü. Kalede kaldı. Beşiktaş korneri kullandı ve gol!
Golü de görmeden
Ve gol! Annem babama önemli bir bilgi geçiyordu. Durum iki sıfır arkadaşlar. Düdük geldi. Orta kesildi. Kalede kaldı.
Ya Marsilya'da oynamış, Fenerbahçe'de oynamış bir Cengiz'in yani bu kadar form düşüklüğünü ben anlayamıyorum kardeşim. Yani nedir yani, ne oldu? Futbolu mu unuttun? Ne oldu yani ya? Buralarda gittin oynadın, geldin. Hiç
Cengiz vurdu. Out.
at yani, dene.
Aa, dedin işte aa.
Abi denesin, atsın yani.
Denesin, bence de denesin. Azıcık heyecanlanalım ya.
Ya utanmıyor mu yani yedek kalmaya Beşiktaş'ta ya?
Harbi ha. Güzel sıyrıldı Cengiz. Derken pası El Bilal Toure'de çok hızlıydı. Oyunda tutamadı. Aha. Serbest vuruşu kullandı Abduş.
Aha.
Kalecide kaldı.
Defansın arkasına Beşiktaş'tan bir uzun top ama Rıdvan topu tutamadı. Tutsaydı vallahi çok güzel bir pozisyon olacaktı yani. Beşiktaş iki sıfırı yakaladıktan sonra Antalyaspor'un bütün oyun planları bozuldu.
Evet.
Yani oyundan düştü Antalyaspor.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Hemen devre arası yorumları alalım.
Değmiş, Beşiktaş'a sanki bir sihirli el değmiş gibi bu hafta onca eksikliğine rağmen çok güzel top oynadı Beşiktaş.
Sanırım.
Bunun neticesinde de golleri buldu. Yani belki tam Abraham'ın golü biraz tesadüf sayılabilirdi ama sonraki gol güzeldi yani. İkisi de güzeldi gollerin. E, bu maçta Cengiz, El Bilal, Çerni, Ndidi'yi beğendim ilk yarı itibariyle. Beşiktaş zaten hem alan savunmasını da güzel yaptı. Hücuma da güzel çıktı. Antalyaspor çok direnecek gücü olduğunu düşünmüyorum. Zaten iki sıfır geriye düştükten sonra da yani biraz oyun düzenleri de moralleri de bozuldu. İkinci yarı bu maç böyle gider. Beşiktaş bir gol daha atabilir. Yani bu maç üç sıfır da olabilir. İyi olan hak eden kazansın.
Yani Beşiktaş maça bomba gibi başladı. İlk yarı iki golle kapattı. Thiago Djaló ve e, Abraham'ın attığı golle ilk yarı iki sıfır önde kapattı Beşiktaş. E, Antalyaspor buna karşı koyabilir mi bilmiyorum ama ikinci yarıyı görüp görüp bakacağız.
Önce ilk yarıda Beşiktaş oyuna hızlı başladı. Antalya buna ne kadar, bu iki sıfırlık duruma rağmen ne kadar dayanır onu hiç bilmiyorum ama hep birlikte hmm, ikinci yarıya bakıp göreceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Nokta.
Nokta. Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. İki takıma da başarılar dileriz.
Aha. Aha Antalyaspor. Aha.
Gol.
Antalyaspor'un golü tek başına taşıdı.
Beşiktaş topu yerde yaptı.
Hatayı gördün mü ama?
Oo, Beşiktaş savunması nerede dedirtti adeta.
Muhammoli. İşte Rıdvan. Beşiktaş pas yaparken.
Uy, Çerni'den
Çok şık bir gol aldı.
Uuu, bakkala yolladı bakkala.
güzel bir çalım.
Antal.
Çerni'den muhteşem bir çalım geldi.
Çıkarttı Beşiktaş.
El Bilal Toure topu sürdü.
Taraftar Toure girdi ceza sahasına.
Ayağından çok açtı ve kalede kaldı.
Tuttu kalesine.
Galiba.
Ama Antalyaspor sonda yani son birkaç dakikadır vitesi ikiye taktı gidiyor ha.
Antal. Sisi'yle mücadele içinde Basar Çerni preste.
Evet. Kıran kırana bir maç oluyor ama ha.
Oynadı. Pas Rıdvan'ın koşu yoluna. Rıdvan'la çıkıyor Beşiktaş.
Bir Antalya geliyor, bir Beşiktaş geliyor.
El Bilal Toure. Canetti ve Bünyamin onu karşıladı.
Beşiktaş farkı açmanın, Antalya ise yakalamanın peşinde.
El Bilal Toure. Gökhan.
Bize de bu seyir zevki olarak yansıyor valla.
Basar Çerni yanına Gökhan şut denedi. Bünyamin ortayı yaptı ceza sahası için.
Antalyaspor'un atağı
Yaşanan karambol.
orta geldi ama bir karambol vardı.
Çalım yükseklik kazandırdı topu. Hüseyin Ogo harika sıyrıldı rakibinden girdi içeriye.
Jota Silva rakibinden güzel sıyrıldı.
Jota Silva çalım denedi, dokunuyor. Lautaro Giannetti.
Aa, top kaybı geldi.
Yani o kadar diretmeyeceksin.
İmkan vermedi Jota Silva'ya.
Aynen.
Uçtu topa.
Çerni,
Basar Çerni sıyrıldı.
Çerni,
İkinci kez denedi.
La Allah!
Çerni şey,
Cengiz önünde buldu. Elle oynama iddiası var Beşiktaşlı oyuncuların.
bir penaltı beklentisi var.
Oyun devam ediyor seken topun ardından.
Ama yok canım. Bak bakayım.
Hayır orada niye vurmazsın ki oğlum?
Faul.
Çerni keşke vursaydı ilk başta.
Harbiden ya, çok güzel olurdu.
Bir de sarı kart.
Ne oldu?
Penaltı var galiba. VAR'ı dinliyor.
Sarı kart çıktı.
He?
Soner Dikmen'e pozisyonun ardından.
Oo, olabilir.
Penaltı mı?
VAR'ı dinliyor.
Bence olabilir Ahmet abi.
Penaltı olabilir de VAR'ı dinliyor.
Ayağını Doğukan Sinek'in ayağına takmış.
Şu anda itirazlar var.
Evet evet doğru.
Antalya Sporlu oyunculardan.
Takmışsa penaltı o zaman.
Takmış takmış.
Yokmuş. Hani nerede penaltı?
Aa.
Bak
Hayır
He var.
size ama
dedi maçın hakemi. İşte pozisyon.
VAR'la iletişim kuruyordu da.
Doğukan Ndidi burada yerde kaldı.
var mı?
Antalyaspor'da
Nerede oğlum burada penaltı?
Burada değil.
Doğukan Sinik Ndidi ile girdiği ikili mücadelede.
Burada.
Yok canım, burada ne penaltısı var ya?
Sonrasında
Sanki öyle gördüm ama. Böyle gidiyor.
faul itirazlar geldi Antalyasporlu oyunculardan.
Hayır canım, adam düşmüş.
Ya.
Düşerken de ayağını kendi kendine
He.
Bir şey
ay
Dışarıya bırakmış.
yap, bir şey yap.
Ben sandım
yani bir şey yok orada.
Penaltı yok.
ayağını ayağına takmış.
Mücadelesini düşünerek ve sarı kartı gördü. Ortayı yaptı, ön direğe doğru sekti top Abdullah içeride.
Rashica içeriye ortaladı ama kaleci açıldı ve aldı.
Toure koşuyu yaptı Beşiktaş.
Aha, bir Beşiktaş
Oo.
Aslan Çerni, Jota Silva'ya bıraktı.
hata var ama tertemiz gol olabilir.
Jota Silva!
Derken Jota Silva tertemiz gol attı vallahi.
Gol attı. Jota Silva!
Dedim ama üçü at, bir tane daha atardı.
Aynen.
seksen birinci dakika.
seksen birinci dakikada Beşiktaş skoru üç bir yaparak farkı ikiye çıkarttı arkadaşlar ama pozisyonun hazırlanışı, gelişi tertemiz.
Beşiktaş'ı yeniden iki farklı üstünlüğe taşıyor. Jota Silva!
Tekrar bir Beşiktaş hata var.
Rashica girdi içeriye. Hüseyin bırakmadı onu.
Ama olmadı.
Dışarıya gönderiyor. Yine eksikte kaldı Antalyaspor Rashica.
Antalya Spor'dan bir hata geldi.
Çapraz koşu yaptı Beşiktaş'a.
Yine bir Beşiktaş hata var.
Milot Rashica ceza sahası içinde. Rashica bekledi.
Rashica.
Rashica şut denedi. Lautaro Giannetti'den dönüyor top. Tekrar Jota Silva.
Rashica'nın önünde adam var. İşte hesap etti ki herhalde adamın içinden geçireceğim topu.
Hamle yaptı, taç. Gibi
yirmi beş.
Aha.
Gareth Bale ceza sahası içinde.
Antalya'dan savunma arkasına Lan!
Gareth Bale çevirdi. Şut! Savunmadan sekti dışarıya gitti korner.
Savunmadan sekti.
Korner!
Ve evet arkadaşlar, maç bitti.
Sever. Hesap Antalya.
Hemen e, yorumlara alalım.
İkinci yarıya Antalyaspor golle başladı. Bir penaltı beklentisi vardı ama o penaltı e, değildi. üç bir Beşiktaş yendi. Hayırlı olsun Beşiktaş'a.
Güzel bir Beşiktaş Antalyaspor maçı izledik. üç bir Beşiktaş yendi. Antalyaspor da güzel oynadı. Ee, önümüzdeki maçlara bakacağız.
Maçı geçen haftadan Beşiktaş'ın iki sıfır öne geçtiği maçta Beşiktaş'ta bir iyi oyun sinyalleri vermişti zaten. Bunun sonucunda Fenerbahçe maçında iki sıfır öne geçtiler. O maçı talihsiz bir şekilde kaybettikten sonra bu maçta da Beşiktaş iştahlı başladı maça ve iki sıfırı buldu. Yani deplasmanda bir takım nasıl oynar, nasıl maç kazanır onun örneklerini verdi. İnşallah bundan sonraki maçlarda da bu performansı yükselerek devam eder. Beşiktaş'a bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Ben iki takımı da tebrik ediyorum. Antalyaspor potansiyelini sonuna kadar kullanıp elinden geleni yaptı. Ama tabii ki Beşiktaş bu maça güzel konsantre olmuş olacak ki bize de bunu yansıttı. Sezonun ilerleyen zamanlarında Beşiktaş'tan çok daha üstün bir performans izleyeceğiz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı da unutmayın. Destek olmak isterseniz de katılabilirsiniz kanalımıza. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.